Motivasyon çok önemli. E, motivasyonu e, karşılıklı canlı tutmak e, çok önemli. Gene bu da iletişimden ve açık olmaktan geçiyor diye düşünüyorum. E, yani bir odanın içinde çok e, parlak fikirleri geliştirebilirsiniz. E, ama e, birlikte çalıştığınız insanların e, o fikrin veya projenin gerçekleşmesinde ne kadar e, kendilerini e, dahil hissettikleri e, o projeyi daha uzun erimli yapıyor, daha başarılı kılıyor. E, ve bence aslında ilerisi için de bir yatırım yapmış oluyorsunuz. E, ben her zaman karşılıklı motivasyonun e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, yoksa hani odaların içinde tek başına tabii ki belki parlak fikirler çıkar ama e, hayata geçirirken e, bir takım oyunu içinde bunu yapmak ve herkesi de o takımın bir parçası olarak hissettirmek e, çok önemli diye düşünüyorum. Ben genelde cesur e, insanları seviyorum. E, cesur, fikrini açıkça söyleyebilen, hata yapmaktan korkmayan, e, hata yapmaktan öğrenebilen, e, o hemen kendini belli ediyor. E, çünkü hata yapmayı göze almazsanız, alamazsanız zaten bir şey yapamazsınız. E, o açıdan da e, zaman içinde bunu biraz tecrübeyle de görüyorsunuz. Yani e, devamlı çekimser e, pozisyonda kalan insanlarla çalışmak çok kolay değil. E, yani sizinle aynı fikirde olmasa bile bunu dile getirebilen, e, fikrinin arkasında durabilen ama sonra da e, eğer ikna olursa e, o projenin parçası haline gelebilen insanlar çok daha önemli diye düşünüyorum.